Kendi kendimize hayıflandık desek yeri var.
Dostlar, Yalova'ya gelip de Yalova sütlüsü tabii ki de yemeden gitmeyecektik. Şu an önümde harika bir sunumuyla bana göz atıyor. <laughs> Nasıl bir lezzete sahip, tadına bakıp hemen söylüyorum. Oo, harika görünüyor. Başarılı. Hoşuma gitti. <laughs> Yalova sütlüsü kendi ismini taşıyor ve gerçekten de güzelmiş. Antep fıstıklı böyle. Yollarda ne kadar trafik olursa olsun hiç fark etmeksizin çok güzel bir yol verme kültürü oluşmuş burada. Nereden isterseniz isteyin, yola daldığınız anda hemen arabalar duruyor ve size yol veriyorlar. Bu kültür çok hoşumuza gitti. Buradan dönmeden sizinle de paylaşmak istedik. Bu arada Yalova'da gitmediğimiz çok yer bıraktık dostlar. Bu da bizim tekrar Yalova'ya gelmek için sebebimiz olsun. Çünkü biz bu güzel şehri çok beğendik. Tekrar Yalova'ya geleceğiz. Eksik bıraktığımız yerlere gideceğiz. Bu arada gitmediğiniz ve tavsiye yerleriniz varsa videonun altına yorum yaparak bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz. Sizlerden de tavsiyeleri almış oluruz. Bu arada videoyu kapatmadan önce seyahatlerimize adını yazdırmak için katıl butonundan bize destek verebilirsiniz dostlar. Dünyadan Bildiriyoruz'un bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.